Test 4 soru 1'den devam ediyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın A açısı 80, B açısı 20, 100 derece. Dolayısıyla E açısı kaç derece olacaktır? 80 derece. Dolayısıyla AB kenarı ile AE kenarı birbirine eşittir. Bakın şöyle gösteriyoruz. AB kenarı BE kenarına eşit olacaktır. Çünkü taban açıları birbirine eşit. Peki ABD üçgene bakalım. Burası 80 derece, 50 daha 130 derece. Demek ki arkadaşlar D açısı da kaç derece olacak? 50 derece. Ve burada bakıyoruz ki arkadaşlar A açısı ile D açısı eşit olduğu için ikizkenar üçgenden BA uzunluğu ile BD uzunluğu birbirine eşit olacaktır. Şimdi bu şuraya bakalım. BE, EBD üçgeninde arkadaşlar bakın A 60 derecenin kolları eşit. Dolayısıyla burada bir ikizkenar eşkenar üçgen olacağı için ED uzunluğu da bunlara eşit olacaktır. Buradan B açısı 60 derece olduğu için E açısı da 60 derece olacaktır. Bakın bu açının tamamı da 60 derece olacaktır. Dolayısıyla ADE açısı, yani benden istediği açı 10 derece gelecektir. Cevabımız A şıkkı olacaktır.